Herkese selamlar. Evet arkadaşlar, kısaca bir piyasalara bakalım neler oluyor. Bitcoin, dolar, borsa, ons altın. Borsa biraz toparladı kendine. Yatırım tavsiyesi olmadan inceleyelim. Dolar 13.3 şimdi arkadaşlar. Daha önce de söylediğimiz gibi dolar için asıl mesele seçimler arkadaşlar. Seçimden 6 ay önce yaklaşık fiyatlamaya başlayacak. Yol görünecek, biliyorsunuz sıfır noktamız vardı. Şöyle bir şey de olabilir. Hani hükümet değişir. İşte koalisyon hükümeti gelir. Bütün her şey onların üzerine de kalabilir. Daha önceden de size söyledim ki hiperenflasyon neden yaratılıyor diye bir yayınımız vardı. Yani bir sonraki hükümete darmadağın bir ekonomi bırakmak ve onun sonucunda sıfır noktasına da ulaşılabilir arkadaşlar. Yani bütün her şey, bütün problem, bütün yıkım, döküm, eğer ki AK Parti seçilemez, Erdoğan gelmezse bütün her şey onların yeni hükümetin üzerine de yıkılabilir arkadaşlar. Görüntü o da olabilir. Bilemiyorum. Bakacağız, şu dolara konuşmak için erken, biliyorsunuz bankalar artık kafalarına göre faiz veriyor. %20, %25 yükseltiyorlar, yükseltiyorlar. Dolarda destek meslek şu an için yok. Aslında şey var. İşin açıkçası kanal desteği var ama o rakamları şimdi söylemeyeyim. O şeyden önce arkadaşlar seçim bekleyeceğiz. Seçimden 6 ay önce fiyatlamayı o zaman yapacak. Tabii ons altında jeopolitik riskimiz hala devam ediyor. Biraz satış yedi ama sert geri çekilmeler ons altın için al fırsatıdır arkadaşlar. Jeopolitik riskimiz var. Rusya, Ukrayna, NATO vesaire hepsi birbirine girerse işte nükleer meseleler vesaire vesaire, soğuk savaş ons altını çıldırtır. Ons altındaki beklentimiz devam ediyor. Gram altın arkadaşlar, gram altın 778, gram altında Mart, Nisan'da bir tepe noktası verebilir. Hani mevsimsel döngü yakalanırsa bir tepe noktası yakalayabiliriz. O da işte Rusya, Ukrayna, NATO vesaire derken bir tepe noktasına ulaşabilir. Evet, altın her zaman altın. Biliyorsunuz en çok kazandıran gram altın, ondan sonra borsa. Evet arkadaşlar, borsaya da bakalım. Borsada çok bir şey yok. Kriptolara bakacağız. Kriptolarda neler var? Neler almışız, neler satmışız bir bakalım. Ons altın 1806. Sert geri çekimler al fırsattır arkadaşlar. Gram altın olsun, ons altın olsun arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Gözüküyor çünkü. Jeopolitik riskimiz var. Evet. Kriptoya bakalım. Kriptolarda ne oluyor? Bitcoin 38 bin 39 bine çıkmış. 40 39 bin dolar. Şimdi arkadaşlar Bitcoin biraz daha pozitif görüntüye ulaştı. Gerçi çok önemli bir direnç noktasında ama orayı kırarsa önü çok açılır arkadaşlar. 52K'lık bir direnç çıkacak o zaman. Çok sert de hareketler görebilir. Şu an çok önemli direnç noktasındayız arkadaşlar. Ulaşmak üzere. Zaten trend çizgisinden de görebiliyorsunuz. Çok fazla detaya girmeye gerek yok. Tabii bizim aldığımız sattığımız neler var. Biliyorsunuz arkadaşlar, daha önce de söylediğim gibi hani ben ne biriktiriyorum ne alıyorum. Sol uzun vadede tutacağım kağıt. Hepsi önemli dirençlerde ama bakacağız.
Ve tekrardan yeni gelen kağıtlar, market, favorilerde neler varmış arkadaşlar. BTT. Şunda fiyatı çok uygun, bir parça aldım, arkadaş yazmış. Ben 10 dolarlık alıyorum gerçi, bakiyemi de göstereyim ama tutup bankadan kredi çekip 100.000 TL'lik girecek değilim. Deli miyim ben? Aldım 10 dolar 15 dolarlık işlem yapıyorum zaten. Batarsa batar, çıkarsa çıkar yani. Değil mi? Evet. BTTC aldım biraz arkadaşlar. Sol zaten uzun vade tutuyorum. Bakiyeyi de göstereyim. Ben de zaten futures biliyorsunuz arkadaşlar kaldıraçlı. Bende 91 dolarım var zaten. Bakın kaldıraca vermişim 42 centlik. Evet, %26 yapmış. Yani bu kaldıraç nedir arkadaşlar? Tüm paranızı kaybedebilirsiniz ya da tüm işte yatırdığınız paranın iki katına yakın para da kazanabilirsiniz. Şu işlemi kapatalım zaten. 10 sent 10 centtir. Kapat. Al. Kapattık. 10 sent 10 centtir. Zaten 40 centlik açtıydık. 10 sent güzel para. Evet. Bende neler var arkadaşlar onu da göstereyim. Bende bir şey yok zaten ya. Toplam hesap bakiyem 91 dolar. İşte BitTorrent almışım. Yeni aldım onu. Bunlardan aldık. Diğerleri zaten referanslardan gelen ufak tefek şeyler var. Evet. Şu an popüler şey var mı acaba hareket eden? Tabi arkadaşlar bu BitTorrent şey aldı. Justin Sun aldı. Öyle ucuzları topluyor ama adet çok fazla. Burada kayıplarda bir şey yok zaten. Sıcak paralara bakalım. Tabi markette arkadaşlar volüm de önemli. Vol yazıyor ya altında. Hacim. Hacimlerde neler varmış. Avax da toplayan çok ama 71 dolar. Favori. Evet. Shib. Shiba da hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Çok kısa vadede iyi takip edilse alsat güzel yapılıyor işin açıkçası. Evet. Görüntü bu. Evet. Bitcoin'de yüksek direnç 52K arkadaşlar. Tabi önemli direnci kırarsak. Çok sert hareketler evet yaşanıyor işte, bir anda yaşanmış zaten. 15 dakikalıkta kaldıraçta iyi kazanmış olabilirler. 39.100 dolara gelmiş. Evet, saatlik ve önemli direnci kırarsa artık yolu açık. Bakacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Evet.